Sual: Akraba ziyareti bayram günleri daha çok ön plana çıkmaktadır. Bu ziyaretlerde nasıl hareket etmeli ve öncelik sırası nasıldır? Cevap: Konu ile alakalı olarak hadikada deniyor ki; anayı, babayı ve mahrem akrabayı ziyaret etmek vaciptir. Hiç olmazsa selam göndererek, tatlı mektup yazarak ve telefon ederek bu günahlardan kurtulmalıdır. Selamın, mektubun ve sözde, para ile yardımın miktarı ve zamanı yoktur lüzum ve imkanı kadar yapılır. Zirahmi mahrem olmayanlara bunlar vacip değildir. Bunlar önce anaya, sonra babaya, sonra evlada, sonra ecdada, dedelere, sonra ceddada, ninelere, sonra erkek ve kız kardeşlere, amcalara, halalara, dayılara ve teyzelere yapılır. Bunlardan sonra, zirahmi mahrem olmayan amca oğluna, amca kızına ve hala, dayı ve teyze çocuklarına, sonra nikah sebebiyle akraba olanlara, sonra komşulara yardım ve ihsan etmek çok sevaptır. Görülüyor ki, Müslüman olan ve İslamiyete uygun akrabayı ziyaret etmelidir. Hiç olmazsa haftada veya ayda bir ziyaret etmeli, 40 günü geçirmemelidir. Uzak memlekette ise, mektupla ve telefonla gönlünü almalıdır. Dargın, kinli ise de, vazgeçmemelidir. Akrabası gelmezse, cevap vermezse de, giderek veya hediye, selam göndererek, yahut mektupla ve telefonla yoklamaktan vazgeçmemelidir. Allahü Teala, Müslüman olan ve salih olan akrabayı ziyarete emrediyor. Berika ve Hadika kitaplarında deniyor ki, akraba ile ilişiği kesmek büyük günahtır. Erkek olsun, kadın olsun zirahmi mahrem akrabayı ziyaret etmek vaciptir. Amca kızı gibi mahrem olmayan zirahme rahme akrabayı ve zirahme rahme olmayan akrabayı ziyaret vacip değildir. Fakat bunlara da hediye, selam yollamak müstehaptır. Sual: Birbirine dargın olanları barıştırmanın da sevabı olur mu? Cevap: Dargın olanları barıştırmak sünnettir, sevaptır. Davut aleyhisselamın yanına iki kişi gelip birbirini şikayet ettiler. Dinleyip karar verip giderken Azrail aleyhisselam gelip. Bu iki kişiden, birincisinin eceline bir hafta kaldı. İkincisinin ömrü de, bir hafta önce bitmişti, fakat ölmedi dedi. Davut aleyhisselam hayret edip, sebebini sorunca. ikincisinin bir akrabası vardı. Buna dargın idi. Bu gidip, onun gönlünü aldı. Bundan dolayı, Allahü Teala, buna 20 yıl ömür takdir buyurdu dedi. 1 Ağustos 2020 Türkiye Gazetesi, bizim sayfa Osman Ünlü.